Merhaba, Kripto Okulu'na hoş geldiniz. Piyasada birkaç gündür böyle biraz karışık bir seyir var. Önce bir sert bir düşüş gördük. İşte devamında da bir yükseliş oldu. Sonra bayağı karışık bir seyir var. E, piyasanın durumu ne olacak diye bu da bu durumda bizi tedirgin ediyor. Böyle biraz kafa karışıklığı olan dönemlerde orta vadeli göstergelere bakmak bize net bir fikir verecektir. Ayrıca hani bu kriptonun dinamiklerini etkileyen belli faktörler var. İşte likidite koşulları gibi, piyasadaki momentumun seviyesi gibi, piyasadaki mutlak e, fiyat seviyesinin mutlak değeri gibi. E, bunlara da bir bakacağız. Hani şöyle biraz orta vadeli neredeyiz, durumumuz nedir? Bunu bir değerlendirmiş olacağız. Buradan da çok net sonuçlara ulaşacağız. Analizimize Bitcoin'le başlayalım isterseniz. Ee, meselemiz ne? Meselemiz bu piyasanın niyeti ne? Karışık mesajlar geliyor. Yani ne, nereye doğru gidiyoruz biz? Neredeyiz? Onu anlamaya çalışıyoruz. Bunun için de e, haftalık grafikteyiz. Orta vadeli eğilimlere bakıyoruz. Hani bugünden yarına ne olacağını tahmin etmeye çalışmıyoruz da. Şöyle önümüzdeki üç beş haftada, birkaç ayda ne olabilir? E, buradan tahmin etmeye çalışacağız. E, şimdi neye bakıyoruz? Bir kere momentumla başlayalım. R S I momentum göstergesi. Bu bir osilatör. ellinin üzerinde olduğu zaman R S I piyasanın yönü yukarı demek. Orta vadeli trend yukarı demek. Bitcoin'de R S I kaç? altmış yedi. Güçlü bir yukarı trend var anlamına geliyor. Bu önemli bir şey. Kriptoda momentum çok önemli. Birinci öneme momentum sahip. Momentum güçlüyse moraller yüksek. Moraller yüksekse ralliler sürme eğiliminde oluyor. Şöyle baktığımız zaman Eylül'den itibaren yine güçlü bir fiyat hareketi. Ta elli binlerden yüz binlere doğru bir hareket. Ve şu son dönemde de bir geri çekilme. Çok uzun süreden beri ilk defa bir uzun kırmızı mum haftalıkta gördük. Ve Bitcoin an itibariyle doksan beş bin sekiz yüz seviyesinde. Burada iki mavi çizgi var. Birisi sekiz haftalık ortalama, birisi yirmi haftalık ortalama. yirmi haftalık ortalamanın üzerinde kaldığımız sürece ve R S I ellinin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü trend devam ediyor anlamına geliyor. Biz daha henüz sekiz haftalık ortalamanın da üzerindeyiz. Bitcoin'de sekiz haftalık ortalama özel bir önem taşıyor. Bunun altına düşüldüğünde yirmi haftalık ortalamaya kadar düşme ihtimali doğuyor. Ama yirmi haftalık ortalama, yani Bitcoin yetmiş beş bine düşse bile an itibariyle, bu biraz zaman içinde yükselecektir bu seviye. Hala biz boğadayız, yukarı trend var diyebilecek durumda olacağız. Böyle Bitcoin çok güçlü seyrediyor. Bundan iyisi Şam'da kayısı Bitcoin açısından. Gelelim Ethereum'a. Ethereum'daki hareket Bitcoin kadar güçlü değil. E, bu, bu yıl şu dört bin bölgesini üç kere denedik. Üçünde de başarılı olamadık. E, ancak Ethereum açısından da yine R S I'nin ellinin üzerinde olduğunu görüyoruz. Yani Ethereum'da da yukarı trend devam ediyor. yirmi haftalık ortalama iki bin dokuz yüz seviyesinde. Bu yirmi haftalık ortalamayı aşağı yönlü kırmadığımız sürece yukarı yönlü trend devam ediyor demektir. Ee, burada sekiz haftalık ortalama kırılmış aşağıya doğru. Ee, Bu da hani evet iki bin dokuz yüze doğru bir çekilme olabilir diyor. İhtimal ille de olacak diye bir şey yok. Ee, ama fiyat iki bin dokuz yüze gelse bile orada tutunup tutunabilirse e, boğa devam ediyor diyebiliriz. Ethereum açısından görüntü bu. Bir de Total üçe bakalım. Total üç ne? Ethereum dışındaki altcoin'ler. Burada da R S I'ın altmış bir seviyesinde oluyoruz. E, ellinin üzeri yukarı trend dedik. elli sekizin altmışın üzeri falan da böyle gümbür gümbür bir piyasa anlamına gelir aslında yani. Kuvvetli yukarı momentum anlamına gelir. Hani benim çizdiğim oradaki sınır elli sekizdir. elli sekizin üzeri bayağı güçlü piyasa var demektir. E, ve hani zaten şuradaki yukarı mumlar çok ciddi kuvvetliydi. Hatta öncesi de var. Yükseliş, düzeltme, yeniden bir yükseliş. İki haftalık bir geri çekilme yaşadık. Hani sert bir düşüştü ama e, yine de işte sekiz haftalık ortalama civarındayız şu anda. Geçen haftayı sekiz haftanın üzerinde kapadık. Bu hafta neler olacak onu göreceğiz. E, ama altcoin'ler açısından da, Ethereum dışındaki altcoin'ler açısından da Bitcoin'e benzer biçimde güçlü bir piyasa var. Her ne kadar Bitcoin bir tık daha güçlü olsa da. Çünkü Bitcoin açısından e, kurumsal bir talep söz konusu. Doğrusu Ethereum tarafında da Ethereum E T F'lere girişler güçlendi. Kurumsallar çaktırmadan yavaş yavaş topluyorlar e, Ethereum'u da. Daha önce Bitcoin'e daha yoğun ilgi vardı. Bitcoin'e olan ilgi devam ediyor. Ethereum'a da bir kurumsal ilgi var. E T F girişleri güçlü. Oradan biz bunu görebiliyoruz. E, durum bu. Hani bunlara baktığımız zaman orta vadeli trendin yukarı yönlü, momentumun güçlü olduğunu görüyoruz. E, bu kripto açısından iyi bir şey. Tabii hep söylediğim gibi bizler ne hedefliyoruz? beş x, on x. Bazılarımız on x hedefliyor. beş x. Böyle yüksek çarpanlar hedefliyoruz. Şimdi beş x ve on x olabiliyorsa bir varlığın değeri bir bölü beş x, bir bölü on x de olabilir. Ana senaryomuz piyasanın yukarı gitmesi yönünde ama kriptonun çok yüksek riskli bir alan olduğunda aklımızda bulundurmamız gerekiyor. Yani bu olduğunda şaşırmayalım yani. Bunlar kriptoda hep olan şeyler. Kriptoda özellikle de ayı piyasalarında kripto paraların değerleri beşte birine, onda birine, yirmide birine düşüyor. Bunlar hep olan şeyler. Ee, ama hani yakın dönemde böyle bir beklentimiz yok. Ama şuradan da pay biçebiliriz. İşte geçen hafta üç gün içinde birçok altcoin'in fiyatı yarıya düştü. Yani bunu da kabul ediyorsak bu piyasada olmalıyız. Yoksa hani e, bundan şikayet edeceksek burada işimiz yok yani. Buranın özelliği bu. Yukarı yönlü hareketler de sert, aşağı yönlü hareketler de sert. Bu da böyle. Ee, şimdi gelelim likidite koşullarına. Likidite koşulları da e, şeyi kripto piyasasını çok etkiliyor. Bence birinci kriter momentum. Yani momentum iyi ise likidite koşulları Çok aşırı destekleyici olmadan da yol alınabiliyor. Özellikle Bitcoin açısından bu daha fazla geçerli. Altcoin'ler likidite koşullarına daha bağımlı. Ee, şimdi likidite, dünyadaki likidite durumu nasıl? Burada iki tane gösterge kullanıyorum ben. Bir tanesi Fed'in net likiditesi. Bu ekranda gördüğümüz e, kırmızı grafik. Şimdi bu Fed'in net likiditesi Mart'tan bu yana şöyle aşağıya doğru geliyor. Niye Mart'tan bu yana aşağıya geliyor? Çünkü Fed şöyle bir Ağustos şeyin iki bin yirmi üçün ikinci yarısında biraz civataları gevşetti. Hazine harcamaları, şimdi bu Fed'in net likiditesinin içinde Fed'in bilançosunun büyüklüğü var, hazine harcamaları var ve Fed'in açık piyasa işlemleri var. Bunların toplamından Fed'in net likiditesi ortaya çıkıyor. Ee, bunu biraz gevşetmişlerdi. Ama ne zaman ki Mart'ta enflasyon kafayı yukarı kaldırınca bu sefer biraz daha şeyleri, e, e, likiditeyi kıstılar. Bilanço zaten ne oluyor? Küçülüyor uzun zamandan beri. iki bin yirmi ikide başladılar bilançoyu küçültmeye, Fed bilançosunu devam ediyor. Geçtiğimiz Haziran'da bu bilanço küçültme hızını yarıya indirdiler. Bu da Ağustos'tan itibaren bizim kriptoda bir dönüş yapmamıza yardımcı oldu. Eylül'den itibaren de üç tane faiz indirimi bugüne kadar yirmi beş baz puanlık yapıldı. Ama problem şu ki bilanço küçültme operasyonu devam ediyor. Onu durdurmadılar. Bilançoyu küçültmeye devam ediyorlar. Amaç da işte enflasyonla mücadele. Şu son F E D toplantısında da geleceğe dönük iki indirim yapılabilir gibi bir söylemde piyasanın biraz moralini bozdu. Ama biz veriye bakacak olursak, hani şöyle geçen yılın ikinci yarısında yükselen bir net likidite vardı ve yılın ilk çeyreğinde. Sonra bu aşağı yönlü devam etti uzun süre. Ama şu şöyle bir e, aralığın ikinci haftasından itibaren falan da bir yukarı ufak bir hareket burada görüyoruz. Ya da en azından hani bunu buradan bir sonuca varmayacaksak bile buranın yatay hale geldiğini görüyoruz. O da iyi bir şey. Çünkü dünyadaki likidite tabii ki Amerika'dan ibaret değil. Diğer ülkeler de var. Onu da aşağıdaki şu beyaz grafikte görüyoruz. Global M iki grafiği bu. Bunun da böyle Ekim'den itibaren şöyle Ekim'den itibaren yükselmekte olduğunu görüyoruz. Bir trend olarak yükseliyor. Bu sayede bizler işte bir boğadan söz edebiliyoruz. E, dünyadaki likidite yükseliyor. Peki şurada niye aşağıya geliyor? Şurada Eylül sonundan itibaren global likidite aşağıya gidiyor gibi görünüyor. Bunun sebebi dolar endeksinin yükselmekte olması. Dolar diğer para birimlerine karşı değer kazanıyor. Bu da esas olarak riskten kaçış anlamına geliyor. Ve bu Fed'in son açıklamalarıyla da birleştiği zaman kripto piyasasında ciddi bir strese yol açtı. Ama hani bu global M iki dolar bazında gösterildiği için dolar endeksi yükseldikçe global M ikinin düştüğünü görüyoruz. Oysa ki şöyle bunlara tek tek ayrı ayrı baktığımızda M iki değerlerine ne görüyoruz? Şu e, pembe olan veya kırmızı olan Amerika, Fed'inki.
Ne olmuş? iki bin yirmi ikinin Mart'ında dedi ki enflasyon yükseliyor arkadaş, ben faiz indiriyorum dedi. Bizim kripto paralarda o günden beri mahvolduk. Kripto paralarımız epey düştü. Öncesinde Rusya şey savaşı da var. Ee, Ukrayna-Rusya savaşı da var. Böyle. O tarihten bu yana da M ikinin hani gerilemekte olduğunu görüyoruz. Ne zamana kadar? İşte Ekim iki bin yirmi üçe kadar. Sonra M iki yukarı gidiyor. Kripto piyasası da yukarı gidiyor. Şu yukarıdaki de Avrupa. Avrupa biraz daha geç e, faiz şey bilanço küçültmeye, işte faiz yükseltmeye falan başladı. Onun için orada da bir hareket daha geç başladı. Ama onlar da yine e, Amerika'ya benzer bir şekilde geçen yılın Ekim'inden bu yana likidite oralarda <coughs> M iki diyelim, hani likiditenin başka bir göstergesi yükseliyor. E, şu nokta nokta olan mavilerde Çin. Çin zaten hiçbir zaman enflasyon problemi yaşamadı. Hiçbir zaman da bilançosunu küçültmedi. Faizleri de çok yükseltmedi. E, ve Fin'de, Çin'de e, likidite koşulları yine gevşek olmaya devam ediyor. Bir süre şöyle onlar da bir, bir süre şey yaptılar. Kıstılar ama şu son dönemde gevşeme kararı aldılar. Evet, likidite koşulları böyle. Peki denebilir ki ya acaba biz çok yükseldik. E, piyasada biraz sallandı. Biz buradan ayı piyasasına girer miyiz? Onu da şuradan bakalım. E, bu da ne? Kriptonun toplam piyasa değeri. E, şu mavi çizgi kriptonun toplam piyasa değeri. Şu kırmızı çizgide kriptonun beklenen değeri, makul değeri. Yani bu kırmızı çizginin üzerinde olduğu zaman kriptonun değeri, evet bu seviye makul bir seviyedir diyebiliyoruz. Kriptonun toplam değeri çok uzun süre boyunca makul seviyenin çok üzerinde seyredebiliyor. Ama e, bu seyir bir süre sonra ayı piyasasıyla sonuçlanıyor. Hani bunun da geçmişte örneklerini e, iki bin on dörtte, iki bin on sekizde, iki bin yirmi ikide gördük. E, ancak hani bir sonraki dört yıllık döngülere göre ayı piyasası beklentisi iki bin yirmi altıda. iki bin yirmi beş bizim altcoin sezonu olmasını beklediğimiz bir yıl. Ama bunun ötesinde piyasada bir balon var mı diye baktığımız zaman uzun yıllar verilerine göre bir balon olmadığını, piyasanın ancak hak ettiği seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. Hatta Bitcoin belki hak ettiği seviyede, altcoin'ler hak ettiği seviyenin bile altında. Böyle de değerlendirebiliriz. Durum bu. Dolayısıyla endişeye mahal yok. Ama şunu da bilmeliyiz. Hiçbir şeyin de garantisi yok. Burada benim bahsettiğim, anlattığım şeyler olasılıklar. Yüksek olasılıkla işlerin iyi gideceğini düşünüyorum. Ben kendi portföyümü de pozisyonumuzu aldık. Portföyümüzü yaptık. Altcoin sepetimizi takip ediyoruz piyasayı, bekliyoruz. Hani e, benim açımdan da durum bu. E, ama siyah kuğu olayları var, yüksek oynaklık var. Hani e, kripto yatırımı yapıyorsak da olumsuz senaryolarda metanetimizi korumamız gerekiyor. Bazen korkmamız, satmamız da gerekiyor. Ama bence şu anda orada değiliz.
Burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sizler kendi araştırmalarınızda yaparsınız. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Katıl üyesi olmayı da değerlendirmenizi rica ediyorum. Peki, teşekkürler, selamlar.